Bulutlardı yağmuru getiren ve hüznüm bulut oldu. Yağmur oldu yasak sevdamız, inatla gurbete doğdu. Acıya büyüdü sevgiler, karanlıklar kentinde. Güneşi hiç göremeden oynadığımız bir oyundu. Neden buradayım? Yaklaşık yirmi yıl kadar önce buraların yok olmaması için on iki saat beş dakikalık rekor konserim vardı.
Bir göründü, bir yok oldu, serap misali.
Saros aşığı olarak yeniden Saros'un tahrip edilmesi canımı çok sıkıyor, çok üzüyor beni. Sadece küçücük bir şey söylemek istiyorum. Çevre Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. Saros özel koruma alanı tahrip ediliyor. Çevre Bakanlığı'nın koyduğu kurallar bizzat şirketler tarafından hukuksuz bir şekilde ihlal ediliyor ve yağmalanıyor. Al beni yar götür, götür buralardan. Bıktım artık hep aynı varoluşlardan.